Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Samet. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Beğenirseniz yanımda Murat var, yakın arkadaşım. Onunla beraber çift hesaplaşma gireceğiz. Ee, o boğa aldı, ben Jessie. Ee, bu arada şunu göstereyim. Gelen gelene klanına gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. otuz sekiz kişi üç yüz elli. Şimdi ben direkt maça gireyim. Boğa Jessie çift hesaplaşmada kayalıklı bloklarda. Güzel maçlar geçer inşallah. Şu kutuyu direkt alayım. Şuradan. Tamam. Şurada birine değdirsem diğerine de değer mi? Evet, değdi. Brock Max'mış. Şöyle biraz geriden. Tamam, güzel, biz burada ultimizi doldururuz. Tamam, buraya bastım, vurdum bir tane. Just, e, Shelly. Shelly ölmek üzereydi ama ya. Kaçtı. Orada Barley var galiba. Ben Murat gelene kadar şu köşelerde bir dolaşayım. Bu Barley öldürür beni. Çok fazla vuruyor. O iki atıcı bunlar ya. Kaçabilirsem Murat çok güzel olacak. Oradan da Shelly çıktı. Neyse, iki takım bizi sıkıştırdı. Olsun. Tekrar oynayalım. Bu maç kötü geçti ama diğerlerinde güzel bir skor elde ederiz inşallah. Yanımızda da hiç kutu yok. Şanssızlık. Aşağıda hangi takım var? Şu kutuları alalım hemen. Hemen şunu da alalım. Evet, çok güzel. Şurada biri var mı acaba? Yoktur inşallah. Yok. Evet. Şuralarda her yerden biri çıkabilir. Şurada bir bo var. Tamam, ben de gidiyorum oraya. Gelme. Gelme. Ya öf. Şurada doldurabilir miyim? Gitti ki. Bari şunu açalım.
Şuradan canım da olsun bir. Şurada bir tane daha olması gerekiyor. Hayır Murat. Tamam tamam. Şuradan ultimi doldurabilsem çok güzel olacak ama. Ultim dolmuyor ki. Şuradan yine bir tane vurdum. Vuramadım. Vurdum, çok güzel. Şimdi siz gelin. Taretime gelirseniz öldürürüm sizi. Tareti de açık bir yere koymak istemiyorum ki. Tamam. O beni çekemediler. Çekselerdi çok. Şunu şuraya koyuyorum. Bastım. Tamam. Sıkışacağım galiba. Bull var. Daryl var. Nita doğdu. Murat'ın acilen gelmesi lazım. Orada içeride Bull vardı. Nita öldü. Bakın. Gördünüz. Tamam. İkinci olsak yeter. Bu maç birinci olamayacağız galiba. Ultimi açabilir miyim? beş yüklü Daryl. Şurada Bull var. Evet evet hesaplaşma. Nita ve Daryl'lı takım. O yedi enerji olduk. Tamam. Heh, tek kaldım. Şu aydan sektirip vurabilir miyim? Yanıma girerse öldürürler beni. Bunu koydum. Bunu bastım. Aa, Nita öldü ama Daryl'ın canı fazlaydı. O ölmedi. Neyse ikinci olduk. İkincilik de güzel. Tekrar oynayalım. Birinci de olabilirdik ama o hem on enerjiliydi. Ben yedi enerjiliydim. O, o Nita bana vurdu biraz. Murat olsaydı belki alabilirdik ama olsun, ikincilik de güzel. Tamam, bir tane dedi. Crow var. Crow öldü mü öldü. Hadi ölme ölme ölme. Gel. Ölmeseydin be Murat. Sen öleceksin. Sen öl. Bo geliyor. Bo'nun takım arkadaşı kimdi? Crow muydu? Bakalım. Crow'muş. Murat gelse çok güzel olacak. dört enerjiyim, çok güzel. Murat ölme, lütfen ölme Murat. Tamam tamam, çok güzel öldürdün. Ben de bunu koyacağım. Tamam tamam tamam. Tamam Murat. Evet, ultimizi dolduralım şurada. Hala beş takım var. Şunu alır mıyız? Ayıyı aldık. Nitay, Nita'yı da aldık. Ben almadım. Murat aldı. Geliyor bu daha deminki baştaki Max. Ultimi doldursaydım şunları atacaktım ya. Tamam tamam, bir tane vurdum mu yeter. Ultim doldu. Ultim doldu. Ultim doldu.
Üzerime doğru. Murat Max'i de öldürdü. Mayınlar sayesinde. O benim taretim bayağı iş yapıyor. Ultimi dolduracak neredeyse. Tamam. Ee, hadi şuraya aksesuarını koy da ultim dolsun da şu Nita'yı öldürelim. Max de. Şunu şuraya koyuyorum. Basıyorum. Hadi hadi aksesuarım işe yarar inşallah. Ee, dördüncü olmak istemiyorum ben. Tamam üç. Ölün lütfen ölün. Bana karışmayın. Ya. on yedi enerjili Jessie'ye karşı yapabileceğim hiçbir şey yoktu orada. Tekrar gideceğim tekrar. Bir beşinci mi olduk? Bir ikinci olduk. Bir üçüncü olduk. Bir de beşinci mi olduk? Dördüncü mü olduk ilk maçta? Tamam sen yok, ben de birlikte geleceğim. Rico ve Bo. Şöyle. Bunlar bizi salmayacak ki. Şuradan kim geliyor? Spike. Max bunlar ya. Ben Max değilim. Ben yedi seviyeyim. Rıfat'ın e, Rıfat diyorum. Murat'ın kupasına göre oynadığımız için. Murat'ın kupası beş yüz. Onun kupasına göre oynadığımız için Max adamlar geliyor. Herkes de Jesse mübarek. Hadi Murat hadi. Gelsin aksesuarını bassın, ultimizi dolduralım. Şurada. Hadi bas aksesuarını. Murat. Aksesuarını bas. Tamam. Şurada dolduralım ultimizi. Emz var orada. Hadi ya. Gitme gitme. Aksesuar. Çok az kalmıştı ya. Bir kişiye vursam ne olacak? Üç takım kaldı. Alırsın onu. Alırsın. Aldık. Aldık. Emz mi? Bir Emz daha mı? Ve on beş yüklü bir Emz. Çok kötü oldu. on beş yüklü Emz. Emz gitsin diğerlerini öldürsün de biz ikinci olalım ya. Tamam Rico'yu öldürdü. Ulan ikisi de mi Emz'miş? Evet. Tamam ben de şurada bir tane sıkayım. Tamam. Emz'lerle aslında yakınlarına girsek hiçbir şey yapamazlar. Olmadı. İkinci olduk. Tamam ikincilik de güzel.
Murat tekrar demedi. Niye tekrar demedi? Tamam. Tekrar girelim. Bir birincilik alsaydık güzel olurdu ama biz enerji toplayamıyoruz ki. Ben şunu alacağım. Ya da ben de Murat'la gideceğim ya. Aldım aldı. Tamam, ben de hemen şunu alayım. Şuradan Barley var orada. Murat'a sıkıyorlar. Tamam Murat gel gel. Barley kadar gıcık bir karakter yok ya. Hadi hadi Murat hadi. Öldüm ya. Murat ölmesen ölme. Ultisini atmasın ya. Bir tane daha atıcı var burada. sekiz enerjililer. Hadi öldür Murat öldür. Tamam çok güzel çok güzel. Murat yedi enerji oldu. Sana sen öl artık ya. Öl. Tamam. Murat ölmeseydin ya. Ben şurada bekleyeceğim. sekiz bitin geldiğini taretten anlarım. Taret sıkarsa eh, öldü. sekiz bit öldü. İkinci olduk. dokuz. Aa, şunları alamayız. Patlatacağız. Evet. Murat da öldü. Ben bunları tek başıma alamam. İmkansız. Penny iki bin vuruyor. O da iki bin seksen vurdu. Neyse yine ikinci olduk. Güzel. üç kere ikinci olduk. yirmi bir kupa kastık. Aa, beş kupa sonra yirmi bir rütbe oluyor ya. Bunu yirmi bir rütbe yapacağım. yirmi bir diyorum. yirmi rütbe yapacağım. beş kupa sonra yirmi rütbe oluyor. Benim zaten amacım tüm karakterleri yirmi rütbe yaptıktan sonra kasmak hepsine. Jessie'yi de yirmi rütbe yapalım. Jessie'den kurtulalım. Brock. Bu da Max. Rico var. İkinci olursak yeter. Bu maç ikinci olursak yeter. Şurada bir Brock var ya. Şu köşede saklanıyor. Nerede? Gitmiş. Öl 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 öl. Tamam çok güzel öldü. Şundan da biraz. Aa. Bunlar bizi öldürür. Barley'nin olduğu takım.
Bir tane vurdum, bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Sen öl ya. Oo, tek attı. Tek atması kötü oldu. Taretimi lütfen yok etmeyin. Nita ölsün ya. O bura yakınına gitmezsek öldüremeyiz. Hadi hadi sen öl ya, sen öl. Ayısını atacak bu. Beşinci olmak istemiyorum. Murat kaç, Murat kaç. Murat onlar görmeden kaç. Tamam çok güzel. Tamam onu koydum güzel. Sağa doğru kaç. Onlar da gelmesin. dört, üç, iki. Olmadı ya. doksan bir, dokuz kupa almamız lazım. Bir birincilik almamız lazım. O zaman da video çok uzar. Zaten video şimdiden on üç dakika oldu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.